Doğanın içinde modern hayatın lüksüyle tanışın. on iki bloktan oluşan villa sitemiz huzurlu bir yaşam için tasarlandı. Şehre yalnızca bir kilometre uzaklıkta size hem doğanın hem de şehir hayatının en güzel yanlarını sunuyor. Villalarımız hem gözünüze hem ruhunuza hitap edecek şekilde tasarlandı. Özenle çalışılmış peyzaj, küçük su havuzu ve site ortasında yer alan şelaleden akan su yolu size doğanın huzurunu her an yaşatıyor. Merdiven boşluğunda yer alan zarif bitki süslemeleri ve su camı detayları evinize doğanın tazeleyici dokunuşlarını getiriyor. iki yüz elli metrekare genişliğinde ferah yaşam alanları, üç on beş metre kat yüksekliği ve galeri boşluğu sayesinde ferah bir atmosfer. Çelik konstrüksiyon merdivenler ve altı buçuk metrelik yüksek tavanlarla estetik tasarım her köşede hissediliyor. Modern tasarımıyla göz alıcı bu yirmi beş metrekarelik mutfak, geniş ada ve kahve tezgahıyla hem kullanışlı hem de zarif bir atmosfer sunuyor. Ailece vakit geçirebileceğiniz şık ve ferah bir alan. Her villanın kendine ait havuzu ve iki araçlık özel otoparkıyla hayatınızı kolaylaştırıyoruz. Kendi özel havuzunuzda keyif yapabilir, yemyeşil bahçenizde sevdiklerinizle unutulmaz anlar yaşayabilirsiniz. Her detay sizin için özenle düşünüldü. Doğanın kucağında modern bir yaşam sizleri bekliyor. Bu özel projede yerinizi almak için hemen bizimle iletişime geçin. İsaören Konakları iki. Sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı.